İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine, şu kara toprağa girenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan, nehirler gazidir, dağlar kahraman. Her taşı yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir. Gökyayım ne yazsan ziyade değil, bu sevgi bir kuru ifade değil. Senciliğin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.